Sponsorlarımıza teşekkür ediyor ve yeni bir derse başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde özel yazı tiplerine değineceğiz. Özel yazı tipleri deyince böyle aklınıza ne geliyor? Mesela Airbnb gelebilir. Mesela Google gelebilir. Google'ın hangi sayfasına girsek? Google Material Design desek birkaç tane örnek gösterelim. Mesela şuradaki Airbnb'nin kendi custom typeface'i, kendi fontu haliyle bir web sitesinde kendinize özel bir font varsa tasarlattığınız veya mevcutta satın aldığınız bir font varsa bunları webde nasıl kullanacağımıza değineceğiz. Mesela Google'ın şuradaki Google'ın kendi Roboto fontu. Mesela bu da muhtemelen Google Font'tan kullanıyor. Böyle böyle aslında, hatta şurada Resources kısmına geçeyim. Aynen. Bu sitede gördüğünüz çoğu şuradaki Roboto fontu Google bunu Google Fonts üzerinden kullanıyor. Airbnb muhtemelen bunu kendi barındırıyor. Haliyle iki türlüsünü de göreceğiz. Bir servisten kullanımı, bir de kendimiz nasıl yapmak istesek yapabiliriz. Ben şimdi bir tane font dosyası indirdim. OTF uzantılı. Bu Klim'in Klim diye bir tane type şey var. Font stüdyosu var. Yeni Zelandalı bir abi. Onun bir fontunu örnek test sürümünü yükledim. Bu test sürümünde zaten şey oluyor. Yani sadece alfa numarik oluyor. En bilindik Latin harfleri ve sıfırdan 9'a kadar olan rakamlar oluyor. Şimdi böyle bir fontu biz webde kullanmak istesek ne yapıyoruz? Öncelikle elimizde bunun indirdiğimiz serviste bize font uzantılı dosyasını vermediyse, OTF ya TTF gibi sadece bilgisayarda kullanabileceğimiz font dosyasını verdiyse öncelikle bunu dönüştürmemiz lazım. Nasıl dönüştüreceğiz? Transfonter diye bir site var ve bunun gibi bir sürü site var. Bu benim en beğendiklerimden bir tanesi. Buraya mevcut fontunuzu yüklüyorsunuz. Diyelim ki masa üstümdeki OTF uzantılı fontumu aldım. Buraya geldi zaten, yüklendi dedi 13 kilobayt. Şimdi burada bir takım ayarlar var. Hepsini bilmenize gerek yok ama kabaca şöyle bir üzerinden geçeceğim. Mevcut ayarların hiçbirini bozmayın. Burada ekstra bir ayar yapmayın. Add local rule hiç mesela şey diyor işte birinin typeface bilgisayarında varsa o isimini yazayım mı falan, onlara birazdan değineceğim. Şimdi bizim burada sadece bilmemiz gereken şu. WOFF uzantısı ve WOFF2 uzantısı. Bunlar webde kullanmamız için aslında font uzantısı, desteklenen font uzantıları. Onları nereden biliyoruz? Bizim artık burası sürekli girip bakacağımız En ufak bir, nasıl diyeyim, tarayıcı farklılıkları, tarayıcının destekleyip desteklemediğini, hangi sürümde desteklediğini, o özelliklere bakacağımız bir web sitesi aslında Can I Use. Burası bizim frontendçiler olarak bayağı sık sık girdiğimiz bir site. Diyoruz ki buraya ben WOFF dosyası kullanmak istediğimde diyor, bakın şuradaki en alt satır aslında en son sürümlerini gösteriyor. Yani stabil olan sürümü gösteriyor. Şurada bir satıra hepsini toplamış ya, background'ı siyah olan. Şimdi burada bakıyoruz. 11 destekliyor, 81 destekliyor ama bir de WOFF 2 var. Mesela WOFF 2 daha küçük boyutta çıktı veriyor. Biz WOFF 2 kullanmak istesek diyor ki WOFF 2 kullanırsan diyor Internet Explorer desteği hariç Edge destekliyor. Edge ve diğer bütün tarayıcıların hepsi, dikkat ederseniz şurada zaten tarayıcıların isimleri yazıyor. Hepsi destekliyor diyor ama Internet Explorer 11, 9, 8 gibi versiyonlarda desteklemek istiyorsan hem WOFF 2 hem de WOFF'u kullanman tavsiye ederim. Şimdi neden ikisini kullanıyoruz? Buradaki mantık. Şimdi kullanım şekli nasıl? Şu şekilde. Şimdi bunu tanımlamasını ilk başta biz fontumuzu bir convert edelim. Sonra neden ikisini kullandığımızı anlatacağım. Diyorum ki hem WOFF'u hem WOFF 2'yi çevir. Burada sizin demo language page bu şey yapıyor. Convert ettikten sonra size bir tane demo sayfa hazırlıyor HTML. Onu biz kullanmayacağız ama onun dili ne olsun diyor. İngilizce kalabilir, fark etmez. Diyor ki senin burada özellikle font dosyanın desteklemesini istediğin bir dil var mı? Mesela siz eğer Türkçe desteklemesini istiyorsanız fontun Latin ve Latin Extended'ın ikisini seçmeniz gerekiyor. Yani Latin Extended bizim Türkçe karakterlere tekabül ediyor. Latin de bizim normal Latin harfleri A, B, C'den X, Q'ya kadar, yani İngilizce'deki olan karakterler de buna dahil. Latin Extended Ç, Ş gibi harfleri de içine alıyor. İkisini seçtikten sonra convert diyorum. Ve bana diyor ki bu dosyayı indirebilirsin. Şimdi dosyam indi. Harika. Burada bize bir tane demo sayfası oluşturmuş. Demo sayfasını bir açalım. Demo sayfasında istediğim font dosyasının kullanım şeklini göstermiş. Bir de burada diyor ki mesela style sheet'ini ben hazırladım diyor. Bu CSS'i direkt kullanabilirsin. Bir de senin istediğin WOFF'la WOFF2 dosyasını sana veriyorum diyor. Şimdi burada WOFF'la WOFF2 dosyasının neden indirdik? Style sheet'e öncelikle bir bakalım. Şunu şuradaki tarayıcıda açayım. Şimdi bakın burada şunu nasıl büyütüyordum? Böyle değil miydi? Kapattım mı acaba? Heh, böyle.
Burada diyor ki font-face tanımlaması yapmış. Söhne Braid diye bir font family kullanabilirsin diyor. Bu ismi nerede geçirirsen ben bu fontu bu mevcut fontla beraber değiştireceğim diyor. Source olarak bakın iki satır var. Virgülle ayırıyor. İlk tanımlamayı yapmış WOFF2, sonrasından da WOFF'u tanımlamasını yapmış. URL'ini de veriyor burada. Direkt bizim WOFF dosyasını gösteriyor burada, path'i. Bu şuna tekabül ediyor. Diyor ki sen modern bir tarayıcıysan bunu tarayıcı kendisi ayarlıyor. WOFF2 dosyasını kullan diyor. WOFF2 dosyasını destekliyorsan bu formatı, bunu kullan diyor. Haliyle tarayıcı hiç WOFF dosyasını indirmeden direkt WOFF2 olanı uyguluyor. Eğer diyor ki Internet Explorer gibi, yani Edge'i farz etmiyorum. Edge artık Internet Explorer değil arkadaşlar. O artık Edge Browser. Edge Browser. Internet Explorer'ı kullanıyorsan, yani 11'e kadar olan sürümü, diyor ki sen zaten WOFF2 formatını bilmiyorsun zaten. Haliyle sen hemen bir sonraki tanımlamaya geç. WOFF olan dosyayı kullan diyor. Bu da ikisinin arasındaki fark da bu. WOFF2 daha küçük boyutta, daha fazla sıkıştırılmış dosya. O yüzden daha modern hali. O yüzden de bu şekilde ikisini yine ben bunu harika. Ya bu böyle değil miydi ya? Heh. Tamam. Şimdi bunları anladığımıza göre artık şeye geçebiliriz. Font face'i kullanmaya geçebiliriz. Bu font face'i kullanmak için biz mevcut sayfası üzerinden gidelim. Kodu açalım. Çünkü CodePen'de şeyi kullanamayacağız. Şu anda fark ettim. Bu font dosyalarını oraya yükleyemeyeceğimize göre orada kullanamayacağız. Bu demo dosyasını düzenleyeceğim. Demo dosyasının içindeki bütün CSS'leri siliyorum. Şuraya. Eric Meyer'in reset CSS'ini de koymuşlar. Hemen onda dikkatimi çekti. Bakayım. Burada tanımlamaları, CSS tanımlamalarını burada yapmamışlar. Ben bu aradaki CSS'lerin tamamını siliyorum. Tamam. Daha sonra şu aşağıdaki kısımların tamamını uçuruyorum. Böylelikle sayfamız sadece CSS, şuradaki CSS gelecek buraya bakalım. Aynen font face'imizin tanımlandığı CSS dosyası. Sayfamızda font face'in tanımlandığı CSS dosyası var. Şurada style burada tanımlanmış. Bunu buradan alalım. Inline olarak vermeyelim. Burada da şöyle yapalım. Diyelim ki Body'mize şunları tanımlamış olalım. Harika. Bunu biz tekrardan ayağa kaldıralım. Fontumuzu gördüğünüz üzere kullanıyoruz. Şimdi burada bir şey, pardon, bunu böyle yapmama gerek yok. Burada bir şey dikkatimizi çekecek mi? Şimdi şuraya geçiyorum CSS dosyasına. CSS dosyasında Söhne Bright burada tanımlı olan, yani font family'nin adı bu şekilde oldu. Haliyle ben burada body'ye font family tanımlamamış olsaydım, sayfamı yeniliyorum. Yani bakın, sayfama CSS ile çağırdığım halde bu font dosyasını kullanacağım diye, ama font family tanımlamadığınız yerde bunu kullanamıyorsunuz. Mesela ben bunu sadece H1'e vermek istesem bu şekilde, şunları bir düzelteyim. Buraya bir de P atayım. Süper. Bir tane H1'im var, bir tane de paragrafım var. Şimdi ben nasıl davrandığına bir bakayım. Bakın şu anda H1'e sadece uyguladı. Çünkü H1'e söhne olmasını söylüyorum. Bu şekilde tanımlama yapabilirsiniz. Mesela P'ye tanımlayayım. Şimdi de sadece P'de oldu. Yani ben bunu body'ye tanımladığımda haliyle sayfanın bütün her yerindeki bütün fontlar bu stili alacak. Şimdi bu bizim custom nasıl yaparız kısmıydı. Bir de Google Fonts olarak bunu kullanalım. Burada dikkat etmemiz gereken başka ne olabilir? Onu dikkat edeyim. Mesela demiş ki bu fontun kalınlığı 900 olacak. Burada belirtmiş. Font stili de normal olacak. Burada ekstra eğer fontunuz mesela italikse zaten bunu şey yaparken, çevirisini yaparken o converter, şuradaki bizim sitemiz Transfonter, zaten onu italik olarak oraya yazacaktı. Birden fazla yükleseydik. Şimdi normal hali böyle. Bir de biz Google Service'ten burada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Şuraya sayfayı yenileyim. Inspect yapayım. Bakın burada yani bu kritik bir konu olduğu için burayı da belirtmek istedim. Şimdi sayfamı yenilediğimde tamamı görüntüle diyorum. Bakın burada sayfa yüklendiğinde ne oluyor? Bir sayfamın kendisi yükleniyor. Demo HTML. Bir bağladığım CSS dosyası yükleniyor. Bakın bir de font dosyası yükleniyor. Sadece bir tanesi. WOFF2 olanı. WOFF2 olanı yüklendi çünkü sayfamın içinde WOFF2'yi kullanıyorum. Bakın tanımlamayı kaldırayım. Şu tanımlamayı kaldırıyorum. Tamam mı? Bakın sayfamda o CSS dosyası olmasına rağmen sadece font family olarak custom fontumu seçmiyorum. Şimdi sayfamı yüklüyorum. Bakın benim sayfama hiçbir ağırlığı yok şu anda. Çünkü o font dosyası yüklenmedi. Font dosyasını sayfamın herhangi bir yerinde kullanmadım. Ta ki ben onu tanımlamasını yapıp kullanmaya başladığım anda artık font dosyası da client'a, yani bizim site ziyaretçimizin bilgisayarına yüklenmiş olacak. Bu da performans açısından önemli. Yani birden fazla font kullanıyorsanız kullanmadığınız sayfada o gereksiz olarak buraya yüklenmeyecek. Mesela bunun boyutuna bakalım. 4.7 kilobayt. Haliyle böyle bir trafikten de kurtarıyor sizi.
Şimdi WOFF 2'yi anladık, WOFF'u anladık. Tarayıcının hangisini desteklediğine göre buradaki seçimleri yapacak. Sayfamızda eğer bu font family ismini kullanmıyorsak haliyle sayfamıza da trafik de oluşturmayacak, bir yük de getirmeyecek. Şimdi Google Font'a geçelim. Mesela ben böyle custom gittim. Google Fonts içinde diyorum ki ya buradan ben bir şeyi çok beğendim. Mesela şöyle şurayı resetlemiş miyim? Heh, resetlemişim. Mesela ne kullanalım? Birazcık da şöyle güzel bir görüntüsü olsun. Thickness, width, kalınlığı şöyle. Heh. Yine şöyle gözle görülür bir şey olsun ve şurada bu sefer handwriter diye alayım. Mesela şu fontu kullanmak istiyorum web sitemde. Detayına tıklıyorum. Burada diyor ki hangilerini zaten tek seçenek varmış. Bazı fontlarda burada bütün stilleri oluyor. Diyorum ki bunu kullanmak istiyorum. Yanda hemen bir tane pop-up açılıyor. Diyor ki sen buradan görebiliyorsun neleri kullandığını. İstersen başka bir fonta da geçip kullanabiliyorsun. Mesela tekrardan Google Fonts'un sayfasına gidelim. Bir de mesela şunu tıklayıp bakın burada birden fazla seçenek geldi. Bir de şunu alayım dediğinizde o buraya geliyor. Haliyle şurada yüklenecek dosyayı da etkiliyor. Burada önemli olan şu, ne kadar çok font seçerseniz o kadar sitede şey yapacak, yük oluşturacak. O yüzden bunu dikkatli seçmeye, ağırlıkları dikkatli kullanmaya özen gösterin. Şimdi diyorum ki ben sadece bir tanesini kullanacağım. O da şu. Şuraya tekrar tıklayayım. Şunun kendisini kullanacağım. Embed kısmına gidiyorum. Embed şekilde kullanacağım. Sayfamın biraz önceki bu HTML sayfamın artık şu style sheet'i kaldırıyorum. Hatta kaldırmayayım, o kalsın. Sayfamda iki tane ayrı font dosyası olacak. Ben bunu artık söhne yerine ne yazmam gerekiyormuş? Tamam, şöyle yazmam gerekiyormuş. Şu font family'yi komple şuradan kopyalayayım. Artık söhneyi kullanmıyorum. Yapıştırdım. Sayfama gidiyorum. Bunu tekrardan çalıştırıyorum demoyu. Aynen bizim fontumuz geldi. Şimdi inspect dediğimde network'te Google servisinden çekiyor. Şimdi Google servisinin şöyle bir güzelliği var. Yani olabildiğince istediğiniz font Google'da varsa Google'da kullanmaya dikkat edin. Çünkü Google'ın mantığı şöyle çalışıyor. Bakın ben burada yapıştırdığım linke özellikle bir açmaya çalışayım. Açtım. Burada Unicode Range diye bir olay var. Unicode Range şunu yapıyor. Diyor ki ben diyor sadece şu Unicode aralıklarını destekliyorum diyor. Haliyle bu dosyanın boyutu, şu bilgisayarınıza yüklenen dosyanın boyutu çok küçük size'da geliyor. Yani gereksiz karakterler yok, fazla semboller yok. Sadece Alfa numarik kısmını yüklüyor kişiye. Haliyle de böyle bir nasıl diyeyim, performans odaklı bir yükleme yapıyor. Şimdi burada ikinci dikkatinizi çekecek olan şey, şuraya birazcık zoom yapayım. İkinci dikkati çekeceğiniz şey, şimdi mesela SRC'de biz biraz önce WOFF vermiştik. Şöyle şu tarafa doğru bir de WOFF 2 vermiştik. Bakın burada WOFF 2 var ama WOFF 2'den önce başka bir şeyler daha var. Lokal diye tanımlamalar var. Şu lokal demek şu demek arkadaşlar. Google Font servisine gidip bir kişi bu font dosyasını bilgisayarına yüklemiş olabilir. Eğer bilgisayarında bu font dosyası varsa, diyor ki lokalinde bu font dosyası varsa benim gidip WOFF 2'mi indirme. Haliyle kişiye bilgisayarına hiç bizim sunucudan o font dosyası inmeyecek ya da Google servisinden inmeyecek. Haliyle Google servisini boş yere meşgul de etmemiş olacak. Siz de kendi custom tanımlamanıza şuradaki lokali yapabilirsiniz. Çok çok özel bir font değilse yani. Atıyorum çok böyle herkesin bilgisayarında olabilme ihtimali olabilen bir fontsa siz de burada lokalinde şu isimdeki font varsa onu kullan. Eğer bu yoksa gel o zaman benim WOFF2 dosyamı indir yapabilirsiniz. Burada da böyle bir tanımlama mevcut arkadaşlar. Normal custom font kullanımı ve Google servisten bir font kullanımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Olabildiğince bildiğim detayları söylemeye çalıştım. Zaten biz dediğim gibi web sitesi yapmaya başladığımızda önümüze böyle gerçek bir tasarım alıp onu artık kodluyoruz arkadaşlar. CSS dersleri bitti, bakalım biz öğrendiklerimizle ne kadar büyük bir siteye girişebiliyoruz dediğimizde zaten bunların hepsini orada uygulamalı olarak göreceğiz. Kafanıza takılan şeyler varsa mutlaka yorumlarda belirtin arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere diyorum. Videolara sponsor olmak istiyorsanız, şirketiniz varsa, video önüne logo koymak istiyorsanız da sponsor kısmına bakabilirsiniz katıl düğmesinden. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.